Yani hiçbir e, sorun yaşamadığını söyledi. Nasıl bir şey yani e, yaşça sizden büyük biriyle evli olmak? Eşimin aslında benden yaşça büyük olması benim için daha iyiydi. Çünkü ben babasız büyümüştüm yani. Hmm. E, kendimize annem ve bana e, daha iyi sahip çıkabileceğine inandığım için. Kaldı ki, eşim çok olgun bir insandı. Duygusal anlamda da onu sevdiğim için... ...yaşı çok problem etmedim açıkçası. Peki, eşiniz e, eski eşiyle görüşür müydü? Hayır, görüşmüyorlardı. Hmm. Çocuklarıyla hep irtibattalardı ama. Görüşseydi sizin için problem olur muydu? Onu hiç düşünmedim ama olabilirdi. Çocukları gelip gidiyor muydu sizin evinize, size? Gökhan gelirdi ara ara. Hmm. Fakat kızını hiç görmedim. Yok ama kızıyla şey. da irtibattaydı. Sürekli hepsi birlikte aslında irtibattalardı. Fakat bunu daha sonrasında bize problem olarak yansındığında... Evliliğimizde annemin de ister istemez yapmış olduğu tatsızlıklardan dolayı İsmet'in gitme sebebi oldu bu. Anneniz aslında kötü niyetle değil yani hani anladığım kadarıyla. Onlar evlatsa bizimki de evlat diye düşünmüş. Evet. Hani çok fazla bilmiyorum nasıl çok mu gittiniz üstüne. Ha, hayır, İsmet Bey. hayır. Sadece söylediniz. Evet. Derdinizi ilettiniz. Aynen öyle. Yani benim torunum Elif'in çocuğu ve evlatımı. mı? Tabii ki değil. On ne evladı? E, hep onları, hep onları düşününce e, benim torunum mağdur kalacak. Ama anne en son siz birlikte tartıştıktan sonra gitti İsmet evden. Yavrum, ben ne dedim ki ona? Hakaret ne oldu? etmedim, bir şey demedim. Çocuğunu da düşün dedim, Elif'imi de düşün dedim. İsmet'in benden önceki olan çocuklarıyla alakalı... ...mal varlıkları yüzünden olmuş olsa gerek ki bir takım tatsızlıklar yaşadılar. Ve annem de bununla alakalı bir bazı konuşmalar yaptığı için... ...İsmet artık bunları kaldıramadığını söyledi. Kendi aramızda da tartışma yaşadık ve İsmet evden gitmek Gitti. Ama ben yine söylüyorum, eşimi seviyorum. Ve çocuğumu da babasız büyütmek istemiyorum. Şimdi annenizle mi yaşıyorsunuz hala? Nerede yaşıyorsunuz? Evet, annem benimle yaşıyor. Çünkü eşi Avrupa'ya gitti ya, o oturdukları ev boş kaldı. E yani ben de çocuklarına bakıyorum o kadar, destek oluyorum, kiradaydım. Ama bir dönem annem İsmet'in ikinci evinde de kaldı. Anne kaldı. kaldı. Evet. Daha sonrasında annem benim yanıma geldi. Çünkü o evi de Esra'ya verdi. Eski eşi mi? Ha kızı. Kızı. Kızına, evet. Yani bir oturduğu evi Gökhan'a verdi ve eşinden boşaldığı benim geçtiğim evi sonra ben Elif'in yanına gittim ya ha. ev boşaldı diye hemen ayrımcılık olmasın onu da Esra'ya verdi. Kaç evi vardı İsmet Bey'in? Üç tane. Üç tane. Birini eşine vermişti zaten. Yani çocukları büyüyene kadar oturacak diye. Gökhan kız kaçırınca ona bir ev verdi. Eşinde bir ev. Aile sonra... bize de destek oldu. İsmet evlerinden bir tanesini de benim üzerime yaptı. Ha, yaptı? Evet. Ha, yani size ev verdi? Evet. Daha? Tamam oturdukları evi verdi. Evet, ne güzel işte adam adamın başkanı oluyormuş. Ama başka onlar koca çocuklar artık. Evlenmişler. Geri mi alsın onları? onları ıı adamca ailesinden onlar da evladı. Çok küçük. Ama o da evladı, o da evladı, onlar da evladı. Ayıramaz hep, ki. Hep... Bakın ayırmamış. Onlara da ev vermiş, size de ev vermiş. Tamam. Sevda İsmet mi? Bey emekli ama halen çalışıyor. O paralar da gidiyor hep onlara. Yok kazaldı. Yok baba para. Yok çalışmıyor. Koca adam çoysun. Nafaka alıyor musunuz peki? Evet alıyoruz. Ha nafaka da alıyorsunuz. Daha ne istiyorsun Sevda Hanım yani? Hani adamcağızın canını mı alacaksınız yani hani olanı biteni paylaştırmış adam, öyle değil mi? Öyle de... ...benim çocuğum da yani torunum da üvey değil. Evet bu arada Onun mesaj çocuğu. geldi. Evet. İsmet Bey geldi, ben araca gidiyorum. İnşallah yanınıza getirebilirim. <laughs> Peki bir şey soracağım son kez. Evliliğinizde şiddet var mıydı hiç? Hayır. İsmet en fazla bana bir defa, iki defa belki bağırmıştır. Bağırmıştır. Haricinde hiçbir şiddetini görmedim ben. Yok. Gayet saygılı bir insandı. Benim de ona bir saygısızlığım tabii ki olmadı. Ama sadece bütün problem... ...maalesef annemden dolayı. Hep evet, suç bendim.